Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinasyonunda Şanlıurfa merkezli on sekiz ilde büyük bir operasyon başlatıldı. Operasyonun merkezine Şanlıurfa'ya şimdi çevireceğiz kameramızı, söylediğimiz gibi ayrıntıları alacağız. T R T Haber muhabiri Ahmet Hamdi Çiçek karşımızda, görev başında. Günaydın Ahmet, neler aktaracaksın bize Şanlıurfa'da?
Günaydın Oya Eren. Şafak vaktiyle beraber P K K ve Y P G'nin Türkiye'deki istihbarat yapılanmasına yönelik Şanlıurfa merkezli büyük bir operasyon başlatıldı. Operasyon halen devam ediyor. Emniyet kaynaklarından edindiğimiz bilgilere göre operasyonların devam ettiği ve gözaltıların halen sürdüğü, İleriki, ileriki dakikalarda da operasyona dair net bilgilerin aktarılacağı yönünde bilgiler aldık. Biz de evet bugün Şanlıurfa Emniyet Müdürlüğü önünden yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Emniyet kaynaklarından edindiğimiz bilgilere göre şafak vaktinde başladı operasyon ve MİT, Emniyet ve Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı'nın e, talimatlarıyla teknik takip sonucu belirlenen kişilere, teröristlere yönelik bu operasyon sürdürüldü. Dediğimiz gibi Şanlıurfa merkezli İstanbul, Antalya, Adana, Bursa, Diyarbakır, Gaziantep, Mardin, Mersin, Denizli, Konya, Kayseri, Batman, Isparta, Balıkesir, Şırnak, Kocaeli ve Amasya on sekiz ilde eş zamanlı şafak vaktinde başladı bu büyük operasyon. P K K ve Y P G'nin Türkiye'deki istihbarat yapılanmasına yönelik sürdürüldü. Operasyon halen devam ediyor. Biz de gelişmeleri Şanlıurfa Emniyetinden takip etmeye devam edeceğiz. İleriki dakikalarda da net bilgiler daha almaya başlayacağız dedikten sonra sözü şimdi Şanlıurfa'dan operasyonun merkezinden stüdyoya bırakalım Oya Eren.